Zaman zaman gergin anların yaşandığı programda, Sinan Sardoğan'ın hangi bilgileri sakladığı merak konusu oldu. Arife Gökçe'nin kaybından sorumlu tutulan Sinan Sardoğan, talihsiz kadının kaybıyla bir ilgisi olmadığını öne sürdü. Daha önce Arife Gökçe'ye attığı mesajlar ortaya çıkan Sinan Sardoğan, o mesajları attım ama Arife Gökçe'nin nerede olduğunu bilmiyorum, dedi. Kendisinden yaşça büyük olan kadınlara attığı mesajları savunan Sinan Sardoğan, bana küfürlü konuşuyorlardı, ben de onlara mesaj atıyordum, iddiasında bulundu. Olay gününde şüpheli hareketleri dikkat çeken Sinan Sardoğan, Arife Gökçe'nin kocası Fikri bana küfür etti, diye konuştu. Fikri Gökçe, Sinan Sardoğan'ın iddiasını reddederken, ben sana küfür etmedim. Sen kimsin ben sana küfür edeceğim, ifadelerini kullandı.
Sapık mesajları ortaya çıkan Sinan Sardoğan, Müge Anlı'nın pazartesi günü yaptığı yayının finalinde itiraflarda bulundu. İddiasına göre o gün akrabası olan Kadir Durmuş ve Mustafa Karaaslan ile Arife Gökçe'nin evine gittiler. Kadir, "Arife yenge bir dışarı gelir misin?" diye seslendi ve yaşlı kadın kapıya çıkınca ensesine odunla vurup bayılttı. Kadını kucaklayan Kadir, Mustafa Karaaslan'ın arabasına bindirip kaçırdı. Sinan Sardoğan o gün hiç görmedim dediği Arife Gökçe'nin kaçırıldığını iddia edince Müge Anlı onunla kamera arkasında konuştu.